Ya bazen dolar on yedi falan olacak diyorlar abi. Olmaz da.
Oğlum <laughs> yani sen şimdi kalkıp diyorsun ki ha, e, Norveç bize giriyor, biz Norveç'e girmiyoruz diyorsun.
<laughs> Şimdi bunu...
Gerçi onu ben dedim ama neyse.
<laughs>
Zam güncellemesi diye altını da çizerek böyle.
Aynen. Arapların saç ektirme yeri burası abi işte. <laughs> Dün ekmek üç buçukta bugün dört oldu. Hıza bak.
Ya aynen.
Çıldırırsın.
İntiharlar, protestolar, e, işte hak kayıpları bu kadar had safhadayken. E bunları evet birilerinin söylemesi lazım.
<laughs> Mesela mazot otuz lira olmuş. Bu bir infial bence.
<laughs> Bunların yükselmesi iyi bir şey diyor. E bizim anamız ağladı, o ne olacak?
Balıkesir suya yüzde altmış beş zam gelmiş. Yok tarihçi kadro açmışlar üniversitede tarım yapması gerekiyormuş. Çiçek böcek bende.
Ben...
<laughs> Sosyal medya düzenlemesine kestaneyi çizdirmeden <laughs> bu programımızı da kapatalım istersen abi. Değerli Fiskos Masası izleyicileri, bugünkü programımıza hoş geldiniz.
Değerli izleyiciler merhaba, programımıza hoş geldiniz. Yine birbirinden güzel diyeceğim ama güzel değil. Güzel deyince Gökhan kızıyor. Ama birbirinden önemli konuların tekrardan altını mı çizeceğiz Gökhan?
Aynen. Altı. Bizim anlatımımız güzel, konular iyi değil bence.
Yani konuların iyi olmadığı kesin.
Kesin abi. Bu ne ya?
Yani ama neden öyle oluyor acaba? Türkiye'de yaşadığımız için mi?
Co- coğrafyadan ötürü abi.
Coğrafya kader midir Gökhan?
<laughs> Kaderdir abi.
Bu, bu bardağı da bak böyle koymuşsun. Çay içmeyeyim diye mi yapıyorsun?
Ha şöyle yamuk şey yapmışız.
Ha? Çaya zam geldi, çayı az içeyim diye mi böyle koyuyorsun?
Abi Çaykur yüzde yetmiş mi yüzde kırk mı ne yaptı yani bir yere kadar. <laughs>
<laughs> Evet Gökhan, başlayalım mı yavaştan?
O zaman başlayalım abi ilk haberimizle.
Neydi abi?
Abi Norveç tek taraflı vize olayı getirmişler.
Nasıl oluyor abi tek taraflı?
Bugün bakan da gitti, şuraya da protokolü koyalım. Ee, onlar bize gelirken vize şartı yok. Ee, biz Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları Norveç'e giderken vize şartımız hala devam ediyor. Onlar işte kimlik gösterip falan geliyor.
Ha, onlar direkt, onlar bize girebiliyor, biz onlara giremiyoruz yani.
Aynen, karşılıklı bir giriş <laughs> işlemi yok. <laughs> Ama Türkiye'ye herkes giriyor zaten.
Yani ha şimdi öyle bir sorunumuz yok diyorsun yani.
İşin il- ilginç yanı o. Aynen öyle.
De bir derdimiz yok diyorsun yani.
Aynen öyle. Benim ev Türkiye'den daha iyi korunuyor. Bak buna yemin ediyorum. <laughs> Mesela benim evime gelip Norveçli giremez, Türkiye'ye girer. Benim evime işte ne bileyim Afganistan adam yürüyüp gelip giremez.
Yürüyerek gelip elini.
Ama Türkiye'den girer. Merdiven dahi giriyorlar sınırdan ya.
<laughs> Evet abi yani e, sıkıntılı Gökhan.
<laughs> Sıkıntılı.
Ama şey gibi biz bunu böyle bir de e, o fotoğrafı gördüm de ben.
Hı hı.
Hani böyle bir çok güzel bir şey yapmışız gibi bir de paylaşıyoruz ediyoruz bunu biz yani.
Ha, aynen işte aman da Norveçliler gelecek gibi.
Hani ha, ama Norveç işte bir ara bizi kıskanıyor muydu da hani yok Norveç kıskanmıyordu.
Ha.
Daha Avrupa şey.
İşte geçen de öyle bir şey çıktı. Yine bir Avrupa vatandaşı saç falan e, estetik muhabbetine orada işte atıyorum istiyorlar dört bin euro.
Türkiye'ye iki bin euro şey geliyor. Tedavisini yaptırıyor. Uçak parası, kalma parası hepsi içinde falan geliyor diyor.
Ondan sonra biz sağlık turizminde şey yaptık.
Aynen. Ha, aynen.
Sağlık turizmi de neyse.
Bu işler bunun turizmi açısından muhtemelen yapılan işler yani.
<laughs>
Tırnak içinde turizm. <laughs>
Sağlık turizmi diye bir şey mi olur ya?
Ne abi sağlık turizmi?
Yani
Ya, e, Arapların saç ektirme yeri burası abi işte. <laughs>
biz oradan hani ona muhtacız da onun için oradan da seviniyoruz yani bize geliyorlar diye.
Aynen, mutlu oluyor. Zamanında geliyorlar kimliksiz. <laughs>
Ama şimdi şöyle Gökhan, e, işte bu saatten sonra e, biz bunları konuşuyoruz, ediyoruz. İşte o bizim ülkemize geliyor, gelmiyor ama bunları konuşman yanlış. Sen şu an toplumu infa, toplumda infial yaratacak bir şey yapıyorsun.
Abi öyle diyorlar.
Yani sen şimdi kalkıp diyorsun ki ha, e, Norveç bize giriyor, biz Norveç'e girmiyoruz diyorsun. Gerçi onu ben dedim ama neyse.
<laughs>
<laughs> Bu yarın bir gün toplumda infial yaratabilir.
Doğru. Birilerinin hassasiyetine dokunmuş olabiliriz.
Ha, bunun da artık ne olacak? Artık ceza, cezai müeyyidesi olacak.
Hmm.
Şimdi sosyal medya tasarımız geçti. Bundan sonra öyle her şeyi konuşamayacaksın.
Aynen.
Her şeyi paylaşamayacaksın.
Mecliste geçti çoğunlukla.
Abi sıkıntı yok benim açımdan. Tweet atıp duran sensin.
Yani
Vallahi yani sen tweetler iyi gidiyor burada sen.
iyi iyi gidiyor.
Şimdi e, sosyal medya düzenlemesi işte komisyondan geçmiş zannederim genel kurulda görüşülecek.
İşte düzenlemeler genelde hep daha iyiye gitmesi beklenir ama.
Hani düzenleme adı üstünde tanzim falan.
Değil mi abi? Aynen, aynen. Dağınıktır, şurayı bir düzenleyeyim dersin.
<laughs>
Daha hoş bir şey çıkar ortaya.
Daha güzel. Ya bizde geriye gidiyor işte.
Aynen.
Sıkıntı orada. Yani e, özet olarak buradan bize deniyor ki yani mesela bir ambulans şoförü sağlık sistemini protesto etmek için işte bakanlığın önünde araca kendini kilitlemiş.
Olmaz da hadi diyelim.
Hani misal yani hani misal olmaz ya.
<laughs> Olmaz da.
Bunu haber yapmayacaksın abi.
Yapmayacağım.
Şimdi gerçek mi yalan mı?
Aynen.
Hani yalandan mı kilitledi belki adam?
Belki. Şimdi nasıl infial yaratacaksın abi sen? Ya da mesela bir aile düşün, çocuğu S M hastası.
Olmaz. He.
Sağlık Bakanlığı'nın önünde kendini yakmaya kalkarsa.
Yapmaz da biz bakıyoruz o çocuklara çünkü.
Ha yapmaz da. Şimdi bunu paylaşamayacaksın abi.
Ha, evet.
Yani.
Aynen öyle. Ya bu kadar bak hakikaten intiharlar, protestolar, işte hak kayıpları bu kadar had safhadayken yani biz bunları ne yapacağız? İşte bak bugün işte meclis önünde adam kendini yakmaya, şey aracını yakıyor. Değil mi?
Aynen. Aynen. Çek çekini.
Boğazına, ha, yani boğazına bıçak dayıyor. Artık öbür taraftan e, bir avukat intihar girişiminde bulundu değil mi?
Aynen. Aynen. Bir avukat stajyer Galata Kulesi'nden atladı.
Yani
Genç de bir arkadaştı.
yani şimdi bunlar e bunları evet birilerinin söylemesi lazım.
İşte Akdeniz Üniversitesi'nde bu Elmalı yazar K Y K yurdunda e, son kırk dört kırk beş gündür çok seri intiharların olduğu bir e, yurdun içindeki bir kişinin yazmasıyla gün yüzüne çıktı.
İşte birileri bunu yazmalı yani. Yoksa nasıl ortaya çıkacak?
Aynen.
Zaten şimdi e, Basını, medyayı zaten her şekilde kontrol altına almışsın bir şekilde.
Aynen.
Üç, yani bir elin parmaklarını gez, geçmez.
Zaten bunları yazmıyorlar.
Yani e ne olacak? Nereden biz hani gerçek bilgiye, doğru bilgiye e, nasıl erişebileceğiz? En azından hani böyle bir sosyal medya şeyi vardı. E, şey de çok hani ifadeler de çok ucu açık biliyor musun?
Hı hı.
Yani gerçek olmayan. Şimdi mesela bir TÜİK'in açıkladığı enflasyon var.
Ha.
Bir de ENAG denen kurumun açıkladığı enflasyon var.
Aynen.
Şimdi biz bunun hangisini paylaşırsak suç, hangisini paylaşırsak suç değil.
Aynen öyle. Ya bence toplumda en büyük infial yaratan olaylardan bazılarını devlet kendi eliyle yapıyor. Mesela mazot otuz lira olmuş. Bu bir infial bence.
<laughs> Bunu
<laughs> Bunun paylaşılmaması lazım.
ya,
<laughs> Olmaz da diyelim otuz olsun.
olmaz da hani. <laughs>
Mazot otuz mesela.
Kim de ya böyle şeyleri?
Aynen. Ya bazen dolar on yedi falan olacak diyorlar abi. Olmaz da.
Oğlum <laughs>
<laughs> Şimdi bunu paylaşsan mesela. <laughs> Nasıl olacak abi?
suç oluyor ondan sonra.
Yani.
Hapis mapis yatıyorsun ha.
Hapis mapis yatarsın yani.
Ben bakamam sana mı hapiste falan gidersen öyle.
Vallahi de.
Tweet mi atma bundan sonra.
Atmam abi, dikkat edeceğiz.
Yani
Ke- Kedi köpek kuş paylaşacağız.
ha aynen.
Çiçekler, bir e, penguen.
Şey penguen penguen. <laughs>
<laughs> Bir günaydın.
He aynen. Bir şöyle mesela çayın fotoğrafını çekersin.
Öyle şeyler.
Yanına bir Sabahattin Ali, Sabahattin Ali kitabı.
Aynen.
Ondan sonra günaydınlar Türkiye falan. Öyle geçiririz günümüzü.
Bir de bir de bir iki bürokrat öveceksin falan. Böyle geçecek günün yani.
Ha işte yani padişahım çok yaşa.
Aynen öyle.
Ondan sonra
İşte Avrupa'da da pahalıymış zaten mazot diyeceksin. İşte bizde iki euro diyeceksin.
ya
<laughs> E, oradan oraya çarpıyor, bölüyor.
hadi onu bir de onu oradan oraya çarpıyor. Bir garip bir matematik var orada.
<laughs>
İşte bunların hiçbirini konuşmayacaksın diyorlar bize. Nasıl konuşmayacağım ha?
Aynen öyle.
Yani konuşmadan hadi e, ne yap konuşmadan çözülmez ki bunlar.
Doğru.
Yani işte enflasyon, hayat pahalılığı bunların hepsi ortada.
Yani.
E şimdi kalkmış geçen gün e, yine bu işte iktidar partisinden yetkili birisi kalkmış diyor şey Numan Kurtulmuş.
Hı.
Ya diyor dolar diyor yükseldi. Dolar yükselmeseydi çok ithalat yapılıyordu diyor. Doların yükselmesi iyi bir şey diyor. E bizim anamız ağladı, o ne olacak?
Aynen öyle.
Ay sonunu getiremiyor insanlar.
İşte bir takım zengini daha çok zengin etme operasyonu.
Aha, aynen öyle. Yani burada garibanın çıkarına olan hiçbir şey yok.
Aynen öyle. E, tabii tabii.
Ve bunları da aslında niye söylüyorsun, niye konuşuyorsun, niye yazıyorsun?
Hı, aynen.
Yazma oğlum. Tweet mi atma yani.
Atmıyorum ama artık çiçek böcek bende.
<laughs> Bundan sonra günaydın Türkiye.
<laughs> Aynen öyle. Günaydın Türkiye.
<laughs>
Baya yani yok Balıkesir suya yüzde altmış beş zam gelmiş. Yok tarihçi kadro açmışlar üniversitede tarım yapması gerekiyormuş. Bunları yazmam abi ben.
Ya işte,
Bunu yazanlar var.
bazıları yazıyorlar.
Bazıları yazıyor.
Aynen.
İnfial yaratıyor toplumda.
Aynen öyle. Çok ayıp değil mi ya?
Aynen.
Niye yazıyorlar?
Çok ayıp yani.
Yani adam yani şimdi tarih bölümüne tarım alanında çalışma yapmış bir insanı Almak istemesi kadar normal bir şey.
Aa, Abi sırf ben infial yarattım diye kadroyu geri çektiler.
Çok ayıp yani.
Bir kişinin ekmeğini ettim. Ekmeğinden ettim.
Değil mi? Çok ayıp.
Ederim abi.
Çok ayıp abi sen var ya.
<laughs> Artık etmem abi ya.
Bundan sonra karışma abi böyle şeyler.
Aynen öyle.
E yok oldu. Abi bak adamlar tarım alanında falan çalışma yapsın demiş. Şimdi senin dediğin mantığa göre bu yanlış. Ha şöyle deseydi mesela rektörlük işte ayakkabı numarası otuz beş buçuk olsun deseydi haklıydı.
Hmm, yani.
Ama ayakkabı numarasını falan vermemiş. Yani
Abi zaten benim tanıdığım bile binlerce insan var. Tarih bölümü mezunu olup tarım alanında çalışan, aktif tarım yapan.
bir sürü çok, çok abi çok yani.
Aynen öyle.
Yani sen boşu boşuna insanlar töhmet altında bırakıp işiyle ekmeğiyle oynuyorsun.
Ya.
Çok yazık.
Ya işte onu Sayın Tarım Bakanımız daha iyi bilir. Yani tarım konusunda şey olduğu için bir ara e, köylü kepek bulamıyoruz deyince o zaman kepek ekin demişti. Bunun üzerine çok yorum yapmak istemiyorum.
<laughs>
Onu izleyicilere bırakıyorum. <laughs> Yani mazot bulamıyoruz, mazot da ekelim.
Kepek na
Bir şeyler yapalım yani.
kepek nasıl ekiliyor abi?
Abi işte bakan biliyormuş yani demek ki.
Vallahi ilginç yani. Yeni bir tür mü acaba o? Hani keşfedilmemiş bir tür.
İyi, iyi. Aynen öyle. Bence bakan gelsin tarih bölümünde akademisyenlik yapsın.
Direkt.
Tarımla da uğraşmış belli ki.
Belli.
<laughs> Çok bariz ortada.
<laughs> Direkt gelsin abi.
Aynen.
Değil mi?
Son olarak da abi M H P Diyarbakır İl Teşkilatı'nı kapatmış. Onlar da teşkilat olduğu için öyle söylüyorum. Ondan sonra işte il başkanlığı birkaç gün önce alındı. Bugün haberler çıktı. Cihan adındaki il başkanı ihaleye fesat ve cinsel istismar tutun, suçundan gözaltına alınmış. iki üç kişi daha onunla beraber alınmış. Şimdilik bu kadar. Yani biliyorum çok spekülasyon işler dolaşıyor ama tam net bir şey olmadığından
Yani şimdi önce görevden alıyorlar. Sonra bunlar e, gözaltına falan alınıyor.
he, böyle bir şey çıkmış.
Operasyon çekiliyor bunlara.
Yani muhtemelen alınacağı belliydi de sonra biz kapattık diye üzerini kapatma şey herhalde. Ama net bir bilgim olmadığı için ya, e, yorum bilmem.
Böyle bir şey olmayabilir. Bu şimdi farazi yani hani misal yani.
Aynen. Sonra şu sosyal medya düzenlemesine takılmayalım.
<laughs> Hani yani oldu ki yani hani gibi.
Bak. Aynen.
Vallahi gene ülkede çok böyle değişik değişik şeyler olmuş. Olmaya da devam ediyordur. Belki bu program yayına girdiğinde bugün şu an şaşırdığımız şeylere şaşırmayacağız bir de.
Aynen öyle. Ya, ya bir günde bir saatte eskiyor her şey yani.
E nereye gideceğiz böyle bilmiyorum. Çok aynen. Yani hız dediğimiz şey böyle bir şey olmamalı.
Aynen.
Yani başka böyle bir bilgiye erişimle falan filan böyle bir o hız e, aç, o hızı yakalamamız lazım ama
<laughs> Yani işte başkanlığı oylarken bürokrasi hızlanacaktı. Memleketin hareketliliği de şey oldu.
de- değişti böyle.
Arttı böyle. Her şey hızlandı.
Enflasyon hızlandı.
Her şey hızlandı.
Mesela dolar hızlandı.
Aynen. Dün ekmek üç buçukta bugün dört oldu. Hıza bak.
Ya, aynen.
Çıldırırsın. <laughs>
<laughs> Mesela şey suya zam geldi ya demin laf arasında söyledim Balıkesir'de.
Ee,
Mesela Büyükşehir Belediye Başkanı onu kabul etmiyor.
Zam güncellemesi diye altını da çizerek böyle söylüyor.
Aynen. Zaten videoda da gülerek söylüyor abi adam.
Ha, gülerek söylüyor, gülerek.
Hoş bir şey demek ya abi.
İyi bir şey abi, iyi bir şey olmasa koskoca belediye başkanı güler mi?
Aynen öyle. Güler mi böyle şeylere yani?
Yani. Vizyon T V'de bir replik vardı, o geldi aklıma da. Neyse, girmeyeceğim.
Hmm.
<laughs>
Umarım Yücel Başkan da bizi görüyorsa bir yorum atsın. <laughs> Güncelleme yaz, ben anlarım.
Atatürk. <laughs> Kestane yaz.
<laughs> Kestane yaz.
doksan dört otuz dörde gönder.
Ay. Neyse, devletin sosyal medya düzenlemesine kestaneyi çizdirmeden bu programımızı da kapatalım istersen abi.
<laughs> Ya bence de kapatalım. Değerli izleyiciler, vaktinizi ayırdığınız için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Parayı aldın mı sen?
Beğenmeyi. Parayı yok abi, almadım.
Alma almışsın.
Çaykur şey olacaktı. Geçen programda sen eleştirdin diye olmadı. <laughs>
<laughs> Ben almışsın diye duydum.
Sponsor yok abi.
Yayından sonra bir konuşalım.
Onu konuşalım.
Bir, bir hesap dökümleri.
Çay söyleyeyim abi. Yok ben söylerim çay. Sen içeri geç içeri. İçeri geç. İçeri geç. Ve amına kodum.
Siz abone olmayı unutmayın. Biz o arada bir değerlendirme yapalım.
Yeni programlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.